Hipertansiyon nedir? Kan basıncımız ile organlarımızın beslenmesi arasında süreklilik içeren bir bağ söz konusu. Bu nedenle belirli bir seviye üzerindeki kan basınçlarını hedefleyerek kan basıncı yüksekliklerini kontrol altına almak istiyoruz. Yani aslında hipertansiyon kan basıncının yaşam tarzı değişikliği veya ilaçla düşürülmesinin fayda edeceği seviye. Ölçülen büyük yani sistolik kan basıncı yüz kırk milimetre civa üzerinde veya küçük yani diastolik kan basıncı doksan milimetre civanın üzerinde ise bu ölçüm hipertansiyonla uyumlu. Hipertansiyon tanısı tek bir ölçümle konmaz ve mümkünse on dakikalık bir dinlenme sonrasında kolu sıkan bir kıyafet olmadan dirsek üzerinden koldan ölçülür. Yanlış bilinen bir gerçekse büyük tansiyon normalse küçük tansiyon yüksekliğinin önemsenmemesidir. Gerçekte ise küçük tansiyonun yüksekliğinin uzun vadede organ hasarlarına daha sık yol açtığıdır. Mükerrer ölçümlerde sürekli normalin üzerinde ölçüm yapılıyorsa şikayet olmasa bile doktor muayenesi gereklidir. Sessiz katil olarak tanımlanan hipertansiyonda artık sessiz bir durumu kalmamış, sadece kişilerin farkındalığına kalan bir durum söz konusudur.